Gönül veren sevgili gençlerin artık annelerini, babalarını da Zafer Partili olmaya ikna ettiklerini memnuniyetle görüyorum. Sizler de bu yükselişin bir örneğini Kuşadası'nda görmektesiniz. Zafer Partisi Kuşadası seçimlerinde de önemli bir yükselişi geçen seçime göre gerçekleştirdi ve bu yükseliş önümüzdeki 30 gün içerisinde Zafer Partisi'ni Kuşadası'nda birinci parti haline getirecek bir ivmeyi kazanmak üzere. Mehmet Ferit Karamercan kardeşimiz Zafer Partisi'nin Kuşadası adayı ve etkili bir çaba sarf ediyor gerçekten. Karşısındaki rakipleriyle kıyaslandığında birçok üstünlüğe sahip. Özellikle Zafer Partisi'nin politik duruşunun adayımıza kazandırmış olduğu doğal bir üstünlük var. Türkiye'nin örtülü bir istilayla karşı karşıya olduğunu biliyoruz ve bu örtülü istilaya karşı yerel yönetimlerde diğer partilerden farklı olarak bir tek Zafer Partisi'nin bir yerel demokraside sığınmacı meselesine çözüm programı geliştirdiğini görüyoruz. Bizim amacımız Türkiye'den bütün sığınmacıların vatanlarına bir sene içinde dönmesini sağlamak. Ama yerel seçimlerde de Zafer Partisi'nin yerel yönetimi aldığı il, ilçe ve büyük şehirlerde o ili, ilçeyi, büyük şehri sığınmacılar, kaçaklar için bir cazibe merkezi olmaktan çıkartmak ve Türk halkı için bu ili, ilçeyi, büyük şehri yaşanabilir hale getirecek çözümler üretmektir. Bu çerçevede Kuşadası Belediyesi'ni Sayın Karamercan aldığı zaman 1 Nisan itibariyle yapacağı uygulamaların birincisi Kuşadası Belediyesi'nden sığınmacılara ayrılan paraların durdurulması ve yardımların sona erdirilmesi olacak. Bu paralar Türk halkına ait paralardır. Ve Türk halkına ait olan paralar, Kuşadası ahalisine, halkına ait olan paralar sadece Kuşadası'nın yerli insanları için, Kuşadalılar, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları için harcanmalıdır.
İkincisi, ülkemize sığınmacı olarak gelen veya kaçak olarak gelenlerin sağda solda esnaflık yaptığını, dükkan açtığını, ticaret yaptığını görüyoruz. Buna Kuşadası Belediye Başkanımız Karamercan izin vermeyecek ve hepsini tek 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 kapatacak. Burada esnaflığı Kuşadalılar yapar, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları yaparlar. Keza Kuşadası'nı bir sığınmacı cenneti, bir göçmenistan olmasını engellemek için bundan sonra belediye hizmetlerinde Türk vatandaşlarına 1 lira olan belediye hizmeti burada sığınmacı olarak gelen, kaçak olarak gelenler için 3 lira olacaktır. Bu da kanunlara uygun bir uygulamadır ve böylece Kuşadası sığınmacıların, kaçakların uzak durduğu, gelmek istemediği, gelenlerin de ayrıldıkları, böylece Kuşadası halkı üzerinde, Aydın halkı üzerinde baskının ortadan kalktığı, sığınmacı baskısının, kaçak baskısının ortadan kalktığı bir Kuşadası'na, Aydın'a ulaşacağız. Amacımız bunu bütün Türkiye'de genel seçimlerden sonra bir sene içinde yapmak. Çünkü Türkiye başka türlü bu yaşanan ekonomik krizden kurtulamaz. Daha kötü bir iç çatışma sürecine sürüklenir. Daha önce Suriye'nin yaşadığını, İran yaşadığını Allah korusun kendi topraklarımızda yaşamak zorunda kalırız. Buna izin vermeyeceğiz Zafer Partisi olarak. Öte yandan bu Kuşadası'ndaki rakiplerimizi de biliyoruz ve bu rakiplerimizin Kuşadası'na hizmet edemeyecek bir siyasi duruşu hepsinin ayrı ayrı temsil ettiğinin, edemeyecek duruşu, hizmet edemeyecek duruşu temsil ettiğinin de gayet net farkındayız. O partiden bu partiye hem de bir siyasal fikirden öbür siyasal fikre sıçrayan kişiler siyasal omurgası olmayanlardır ve bu tür arkadaşların Kuşadası halkına değil, kendi menfaatlerine hizmet etmek için siyaset yaptıkları çok net ortadadır. Mevcut Kuşadası Belediye Başkanı benim Türkiye'deki bütün belediye başkanları içerisinde tek gelip protesto ettiğim kişidir.
Kuşadası'nın başına bir gelmiş adeta doğal felaketten bahsediyorum. Şimdi baskıyla şunla bununla esnafı susturmaya çalışıyor. Ama bu şehirde neler yaptığını, kimlerle çalıştığını gayet net biliyoruz ve gazeteci, yazar, tanınmış Ergenekon kumpasında yargılanmış Ergun Poyraz vakasını kimse unuttuğumuzu zannetmesin ve yine bu artık tarih olacak belediye başkanının belediye önünde yapmış olduğum basın toplantısı sırasında kendi zekasıyla bana kurmaya çalıştığı kumpası da unutmadım. Kumpasçılardan dürüst belediye başkanı olmaz. Kumpasçılardan dürüst belediye başkanı olmaz. Zaten yaşanan 5 seneyi ne yazık ki Kuşadası boşa geçirmiştir. Biz Karamercan kardeşimle Kuşadası'nı Kuşadalıların güven içerisinde, huzur içerisinde yaşayabileceği, doğrudan hizmet, halkın hizmet alabileceği, aynı zamanda Kuşadası gençliğiyle uyuşturucunun arasına büyük bir spor duvarının örüldüğü bir Kuşadası olarak düşünüyoruz, hayal ediyoruz ve bu hayalimizi de 31 Mart seçimlerinde gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Değerli basın mensupları, tabii şu ana kadar hep Kuşadası'nda bahsettim ama Aydın'da da Büyükşehir'de Muharrem Demirbilek arkadaşımız, belediye başkan adayımız, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız. O da Kuşadası'nda vaat ettiklerimizi daha büyük ölçüde Aydın'da gerçekleştirecek. Artık bütün Türk halkı her seçim öncesinde Atatürk'ün arkasına sığınıp biz Atatürkçüler deyip ama bu arada demlenmekte olan Tunceli'ye Dersim diyen, Şeyh Said'e vatan hainidir diyemem diyen Atatürk istismarcılarından kurtulmak zorundadır.
AKP 22 yıldan beri nasıl dini istismar ettiyse ve nasıl AKP İslam'ın temsilcisi değilse, Cumhuriyet Halk Partisi de bu yapısıyla ne Atatürk'ü ne Atatürkçülüğü temsil etmektedir. Özgür Özel'in burada bütün kamuoyunda ve Türkiye'nin kamuoyunda kendisini istediği televizyonda, eğer benimle televizyonda Atatürk'ü, Atatürkçülüğü, Cumhuriyet tarihini tartışacak bilgi, donanım ve yüreğe sahipse görüşmeye davet ediyorum. Evet Sayın Özgür Özel, her seçim öncesinde Atatürk'ü istismar yarışına giriyorsunuz. Yine evvelsi gün yapmış olduğunuz görüşmede Atatürk sizden şunu istiyor, Atatürk sizden bunu istiyor diye meclis grubunda konuştuğunuzu gördüm. Atatürk sizden bölücü, sanatçı paçavralarının elini öpmenizi mi istiyor? Atatürk sizden Şeyh Said Bulvarı ismi Diyarbakır'da bir caddeye verilirken ben Şeyh Said'e vatan haini diyemem demenizi mi istiyor? Atatürk sizden Tunceli adını verdiği şehre gidip sevgili Dersimliler diye hitap etmenizi mi istiyor? Sayın Özgür Özel, yaptığınız şey ancak siyasi sirklerde yapılan bir palyaçoluktur. Siz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yürümüyorsunuz. Siz Atatürk'e ihaneti temsil ediyorsunuz. Nasıl AK Parti iktidara geldiği günden bu yana Türkiye'de deist ve ateist sayısı artıyor ve aslında AKP Anadolu topraklarında son 1000 senede İslam'a en büyük zararı veren siyasi yapı olarak karşımıza çıkıyorsa, siz de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyete bölücülerle yapmış olduğunuz ittifaklarla aynı zararı veriyorsunuz. Onun için bütün vatansever Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimi, bütün İyi Partili gerçek Türk milliyetçisi vatanseveri olduğum kardeşlerimi, bütün Türkiye'de olduğu gibi Kuşadası'nda da Zafer Partisi'nin gerçek Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi bayrağının altına davet ediyorum.
Ve bunu Söke'de Kemal Kayhan kardeşimizin belediye başkanlığında, Didim'de Hüseyin Gürkan Kılıç, Efeler'de Şafak Ateş, İncirliova'da İbrahim Geriş, Nazilli'de Firdevs Esmer, Köşk'te İsmail Uçar, Germencik'te Gürkan Yılmaz Berk, Kuyucak'ta Murat Kara, Bozdoğan'da Ekrem Erfidan, Karpuzlu'da Mehmet Özkan, Çine'de Bahacem Zorlu, Yenipazar'da Abdülkadir Ulaş, Sultanhisar'da Kubilay Bahçe, Buharkent'te Alper Çağrı Yalçınkaya, Koçarlı'da Sezen Bahçe ve Karasu'da Müjdat Alptekin'in belediye başkan adaylıklarında da sizlere aynı çağrıda bulunuyorum. Zafer Partisi olarak biz çıkardığımız adaylarla Türkiye'de seçmenin %91.4'üne elimizi uzattık, adaylarımızı onların takdirine sunduk. Hepsinden Türkiye'nin geleceği için destek bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Evet.
Sorusu olan var mı?
Buyurun.
Soru.
Tabii alıyoruz.
Öncelikle Kuşadası'na hoş geldiniz. Kuşa Haber, Kuşa Haber TV, Şerif Akarçeşme. Sayın Başkanım, malum biliyorsunuz yönetimlerde halka hizmet esastır. Üretmek de gerekiyor. İstediğiniz kadar halka yol verin, su verin, her şeyi verin ama midesine girecek aş olmadığı zaman da tabii ki en büyük etken bu. Üretken belediyecilik anlamında sizin düşünceleriniz nelerdir? Buradan ne mesaj vermek istiyorsunuz Türkiye'ye, Kuşadası'na, Aydın'a?
Biz rant belediyeciliği değil, halk belediyeciliği yapacağız. Biz müteahhitlerin çıkarlarını değil, Türk halkının, seçmenin çıkarlarını savunacağız. Bu noktada AKP ile CHP arasında hiçbir fark görmüyoruz. Size somut örnekleriyle vereyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Bodrum Belediye Başkanı iken Cennet Koyunu hangi şirkete açtı? Cengiz İnşaat. İzmir'de İzmir CHP Büyükşehir Belediye Başkan adayı daha önce Karşıyaka Belediye Başkanı iken 33 milyon dolarlık araziyi hangi inşaata 20 milyon dolara satıp arkasından utanmadan acemiliğime gelmiş dedi. Şimdi herhalde ustalığında bütün İzmir'i satacak. Özetle AKP ile CHP için söylenecek laf 1980'li yıllardaki bir televizyon reklamında gayet iyi ifade edilmiş. Yok aslında birbirimizden farkımız ama biz Osmanlı Bankası'yız. Yok aslında birbirlerinden farkı, aslında ikisi de Beşli Çete'nin partisi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.